Sayın izleyicilerimiz, ben Hatsan Silah Makine Kalıp Sanayi'nden Abdullah Taşyağan. Sizlere yeni yapmış olduğumuz bir tüfeğin özelliklerini ve inceliklerini size tanıtmaya çalışacağım. Ve bu arada da e, temizlemenin ve bakımın, yağlamanın ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Tüfeğimizi alalım. Şarjörlü tüfeklerimiz bunlar. Bu şarjörlü tüfeklerimizi önce şarjörünü çıkaracağız. Fişek haznesinde, yatağında fişek olup olmadığına kontrol edeceğiz. Evvela güvenliğimizi alacağız. Unutmayalım ki her tüfek dolu olarak, her silah dolu olarak düşünülmesi lazım, görülmesi lazım. Şimdi bu tüfeğimizde iki taraftan şarjör düşürmemiz vardı. Bir de patentli. Şimdi böyle göreceksiniz. Buradan sağdan ve soldan düşürtme yapılmıştır. Şimdi burada düğmesine basacağım ve şarjör çıkacak. İşte bu şekilde. İsterseniz bunu sağdan buradan basmakla da çıkarabilirsiniz. İsterseniz soldan da çıkarırsınız. Şimdi bu tüfeğimizin en önemli yerlerinden birisi de tüfeğimizin sökülüp açılıp iç parçaları, çalışan iç parçaların temizliği ve bakımıdır. Ne kadar kolaylık olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu tüfeğimizi ben bakım sehpasına tüfeğimizi yerleştireyim. Burada bir pimimiz var tüfeğimizde. Onu buradan parmağımızla basıyoruz ve bu şekilde bu pimimizi çekiyoruz. Çekiyoruz. Çektiğimiz zaman tüfeğimizi kırıyoruz. Kırdıktan sonra bir sehpa veriyoruz bizim tüfeklerle beraber. Bu tüfekler de veriliyor. Bu tüfeği, bu parçayı sehpasını buraya takıyoruz. Bu çıkarmış olduğumuz pimi de biraz geçiriyoruz ve şimdi tüfek her tarafa güvenli bir şekilde bakım ve sökümü yapılabilir. Tüfeği bu şekilde koyduktan sonra en önemli şey tüfeğimizde bu parçaların kolay ulaşım olması, e, alet edevat gerektirmeden bakımının yapılabilmesi. E, mesela avda, dağda vesaire her yerde tüfeğimize alet edevat olmadan bakımı bakılabilir, iyidir. Bu tüfeğimizin en özelliğinden birisi, burada bir düğmemiz vardır. Şöyle göstermeye çalışayım. Bu patentli bir icadımızdır. Buna basacaksınız ve buradan kamayı çıkaracaksınız.
Gördüğünüz bu kamayı. Bu kamayı buraya koyalım. Sonra buradan bu parçalarımızı şimdi kolunda çekeceğiz. Ve biraz da tüfeğimizi bunu çekmek için bu kolu biraz çekin. Çünkü buradan parçalar çıkmış olsun ki rahat tutabilelim ve kilit açılmış olsun. Mekanizma kolunu da çıkardık. Sayın izleyicilerimiz, şimdi buradaki kamayı çıkardıktan sonra bu parçayı buraya bıraktık. İç parçalara kolay ulaşabilmenin imkanlarını size anlatmaya çalışıyorum. Bu parçaları komple alıyoruz. Bu parçalarımızda yanmamış barut kalıntıları oluyor ve yanmaktan dolayı kurumlar oluşuyor. Bunları sileceğiz ve temizleyeceğiz ve yağlayacağız. Şimdi bu tüfeğimizi bu şekilde kolumuzu bırakalım. Şimdi de mekanizmamızı, kilidimizi ve iğneyi çıkaracağız. İğneyi çıkaracağız tabii. İğneyi çıkardık, yayını çıkardık ve kilidimizi çıkaracağız. Bunlar da yaylarımızda bir çatlama, kırılma var mı gözle kontrol edeceğiz. İğnelerimizde eğilme, ezilme var mı, çatlak var mı onu kontrol edeceğiz. Kilidimizdeki aşınmaları ve çatlak kontrolünü, göz kontrolünü yapacağız. Her şey normalse, ki bunlar da en çok ayaklarda ezilme olabilir. Ve mekanizmamızın mekanizmamızı temizleyeceğiz. Bütün parçalarımızı temizleyip içindeki yanmamış barut kalıntılarını ve kurum parçalarını temizleyeceğiz. Tabi bu arada bazı ince bir parçayla bezleri şey yaparak daha da iyi temizlenir. Temizlediğimiz mekanizmamızı koyalım. Sonra kilidimizi alalım. Kilidimizde hem göz kontrolünü yapalım hem de ezilmeler, çatlaklar var mı yine kontrolünde fayda var. İğnemizi ve yayımızı kontrol ettik. Şimdi geldik kola. Bir tüfeğin iyi çalışabilmesi iyi bakımla olur. İyi bakılan tüfek uzun ömürlü ve sağlıklı olarak size hizmet eder.
Şimdi bunları yerine toplayıp takabiliriz. Bir de şimdi namlumuza sıra geldi namlumuza. Namlumuzun içine bakalım şöyle. Bizim namlumuz bu sehpa vasıtasıyla daha rahat bakım yapılıyor. Daha şimdi namlumuzun içerisine harbimizi salalım. Bir gözle kontrol ettikten sonra şayet orada kalıcı bir leke gör yoksa sonra temizleyelim. Fırçalayalım. Şayet kalıcı bir leke görülürse leke çıkıncaya kadar devam edilir. Ama şimdi tüfeğimiz iyi olduğu için ben daha fazla şey yapmıyorum. Sonra bir bezle bu tüfekteki size anlatmak istediğim bu şekilde tüfeğin temizlenmesi ve parçalara kolay ulaşılabilmesidir. Şimdiye kadarki şarjörlü tüfeklerde bu imkanlar yoktur. Bu şekilde bakımı yaptıktan sonra şimdi de gaz odasına bakımını yapacağız. Bu gaz odasında da yine patentli olarak somunun, gaz odasını tutan, taşıyan somunun kendi kendine dönmemesini engelleyen bir patentli sistemimiz vardır. Bunu da istediğiniz yerde hiçbir alet edevat olmadan söküp diğer parçalara bakabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Şimdi bakın söküyorum. Bu somunu cırcırlı somundur. Bunu içinde bu pistonu taşıyan ve tutan iki tane sekman vardır. Yarım sekman vardır. Bunları çıkarmak için bu pistonu geriye çekeceğim. Çekerken de dökülmesinler diye elimi tutacağım. Sekmanlar elimin içine düşecek. İşte böyle. Elimin içine düşecek. Bunları da temizleyeceğiz. Şimdi pistonu ve kolu temizleyeceğim. En önemli yer burası.
Bu gaz odasının tamamen iyi temizlenmesi lazım. Kurum olmaması lazım. Ve bu gaz gelen deliklerden de gaz gelen deliklerden e, içerisinde tıkanan kurum bağlayan olabilir. Bir e, oraya uygun bir tane parçayla bu delikleri kontrol edin ve temizleyin. Gaz deliklerini temizleyin. Tüfeğin tam randımanı çalışabilmesi için. Çünkü tıkandığı zamanlarda biraz tüfek zor çalışabilir, fişek değiştirmeyebilir, kurumayı azaltabilir. Şimdi tüfeğimizi monte edelim. Önce mekanizmamızı toplayalım. Temizlenen parçaları ve e, iğneleri, kilidi yerine koyalım. Yayı, yayını yerine koyalım. Pim deliğinin karşılaması lazım. Sonra pimini yerine yerleştiriyorum. Ve şimdi tüfeğimiz hazır. Birçok daha da iyi bakımı yapılabilir. Sonra bunları silah yağı diye geçen ince yağla bunları böyle şekilde yağlıyorum. Tüfeğimizin her tarafına yağ, yağ değdiriyorum çalışan aksamlara. Aşınmayı önler. Kurum bağlamasını da önler. Sonra temizlemiş olduğumuz kolumuza takıyoruz. Tüfeğimizi yerleştiriyoruz. Bu şekilde şarjörlü tüfeklerde bu şekilde artık şey takım yerleştirme yapamıyorsunuz. Bu bizim tüfeğe özel bir sistemdir. Patentli bir sistemdir. Bu şekilde takıldıktan sonra bu kolun arkası geride kalmaması için mekanizmayı kolunu takın.
Mekanizma kolunu yerine takın ve tüfeği kilidini ileriye alın. Kilidini ileri alırsanız kol dışarıda kalmıyor. Daha doğrusu kilitlenmiş oluyor namluya. Sonra elimizdeki bu parçayı buraya yerleştireceğiz. Bu şurada bir düğmemiz var. Bu düğmeye basacaksınız. Bu kamayı buraya takacaksınız. Bak bu şekilde. Şimdi yerleşti yerine. Sesi geldi. Tüfeğimiz hazır oldu. Bu, bu kısmı bitti. Şimdi ne kaldı? Bunu çıkaralım. Pimini çekeceğiz buradan. Pimini çekiyoruz. Bu parçayı çıkarıyoruz. Şimdi bu mekanizmamız tüfek yeri kilit yerine oturduysa bu parçamız burada görünmez. Onu denemek için bu şekilde vuracağız ve bu şekilde kapattık mı iş bitti. Sonra da pimini takacağız. Şu şekilde pimini bastığımız zaman bu tüfek bitmiş oluyor. Şimdi gaz odasını monte edeceğiz. Bu kol burcu diyoruz biz buna. Bunu takalım. Sonra pistonu takacağız. Tabi bunlar da tekrar tekrar temizlenmesi lazım. Bir göz kontrolü yaparak, bir göz kontrolüyle bütün parçaların temizlendiğini, üzerinde kurum ve barut artıklarının kalmadığını görmeniz lazım. Ben videoda olduğu için biraz acele ediyorum. Daha I S'te daha sağlıklı bir temizlik yapılabilir. Şimdi bu somunu takmadan önce sekmanlarımızı takalım. Sekmanı takmak için bu pistonu icra yayına doğru biraz geri doğru ittiriyoruz. Bu iki sekman yuvasına girer.
Sekmanlar oturduktan sonra pistonu üzerine çekeceğiz. Şimdi tamam. Sekmanlar yerinde, piston da üzerinde kapattı. Bu patentli parçamızı bu ağzında e, özel diş açılmıştır ve ısı işlem yapılmıştır. Kısa zamanda silinmemesi için. Bunu biraz sıkacaksınız. Sonra el kundağını koyacağız. En son olarak da el kundağı tutucu somununu sıkıyorum. Ve tüfeğimiz bakımı yapılmış, yağlanmış olarak temiz bir şekilde kullanıma hazırdır. Hepinize iyi atışlar diliyorum.